Bokum olacağım büyük olan.
Büyük olur. Büyük oynarım oynarım.
Ya büyük oynarsın, oynarsın. Oynadın da kazandın ha.
Sana iki tane takım elbise almazsam adam değilim. Bak iki takım.
Ne?
İki takım elbise benden.
İki tane ha?
Heh.
Niye?
Eğer şeyini adaylığını açıklarsa. Gittiğin yerlerde destek de vereceğim maddi olarak.
Yozgat'a giderse yani.
Kravat da alacağım mı elbiseleri?
Ya tabii canım. Kondurasından tut. Yani sen artı bizi temsil edeceksin yani. Sen böyle dolanma yok.
Aa.
Bu adam da destekleyecek. Bu adamın desteklemesi de önemli.
Herhalde.
Çekemez. Öyle giyindik ama o
En çok da veriyor.
Oo, tamam diyor ya adam.
çekemez benim seni. Benden üstün oldu diyecek olmaz.
Geçen gün genç çocuk gelmedi mi buraya? Ne dediler kazanamaz.
He.
Ne oldu? Ha çocuk şimdi Tekirdağ bilmem ne ilçe başkanı oldu bak.
Ha.
Demek ki mücadele verirsek biz de arkasında bu adamın belki olur.
Tamam işte. Ama ne bir dakika şimdi ne koyacak?
Bak bak. Ne olacak ne bileyim amına koyayım. Ya ne diyeceğiz işte?
Ne olacak?
Belediye başkanı mı, ercümenlik mi ne olacak bilmiyorum.
Encümenlik konu eyvallah. Ama belediye başkanı ya bunu belediye başkanı.
Ama ben ne derse ona tamam diyecek işte. Ben de onu diyeyim sana. Söyle adama.
Belediye başkanı da mı aday mı oluyor? Tüh, Allah belanı versin. Utan artık utan utan. Sen o koltukta ne sikim yapıyorsun?
Hangi partiden?
Allah kahretsin seni. Allah cezanı versin sen o İbrahim.
Gelenler ne yaptı?
Ha, al işte abi.
Abi ya bunun zaten tahsili yok ya. Oğlum ne?
Muhtarlık yapmış diyor.
Yalan ya yalan.
Ya vardı benim diplomam.
Ne diploması var?
İptal ettiler benim diplomayı.
Ne diploma var senin?
Ha? Üniversite.
Ha sik ananı git be amca.
Ulan tıp fakültesi.
Üniversite. Sikerim seni, tıp fakülteni sikerim seni.
Veteriner tıp fakültesinden diplomam var.
Yaramı yesen benim aç karnım.
İzmir Tıp Fakültesinden.
Bir başta sarımsak al yanına. Bu yaramı bozmuş.
Amına koyayım de para burada buradan koyayım cebime de.
Koy şöyle bulsun.
Oldum göte şimdi.